Ukrayna özel servislerinin parlak bir operasyonu. Rus Gönüllü Kolordusu Komutanı Denis Kapustin'in ölümüne dair bilgi, Ukrayna Savunma Bakanlığı İstihbarat Dairesi'nin bir operasyonunun parçasıydı. Kapustin hayatta. Ukrayna İstihbarat Servisi'ne göre bu Rusya Federasyonu İstihbarat Servislerinin bir başarısızlığıdır ve R D K komutanı şu anda Ukrayna topraklarında.
Selamlar ve mutlu yıllar. Şu anki durum itibarıyla bir Ocak iki bin yirmi altıda Rus Gönüllü Kolordusu'nun tüm birlikleri Timur Özel Birliği bünyesinde sizin belirlediğiniz bölgelerde ve yönlerde görevlerini yerine getirmeye devam ediyor. Geçici yokluğum muharebe görevlerinin kalitesini ve başarısını hiçbir şekilde etkilemedi. Görev bölgesine geçmeye ve R D C birliklerine komuta etmeye hazırım. Kuyu.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Öncelikle Bay Denis, tabir yerindeyse hayata geri dönmenizden dolayı sizi tebrik ederim. Bu her zaman güzeldir. Sizin tasfiyeniz için verilen diyelim ki ödülün elde edilen gelirlerinin mücadelemize destek olarak gitmesine sevindim. Bu yüzden hepimize ve özellikle size başarılar diliyorum. Lütfen görevlerinizi yerine getirmeye geri dönün. Orada sizi bekliyor.